Evlenmek istiyor mu sizinle ya da ikinizin evlilik yolu açık mı? Evlilik mümkün mü? Bana harika enerjini hemen gönder. Bakalım neler söyleyecek bugün kartlarımız. Bir kere her şeyle mükemmel bir insan olduğunuzun farkında. Aranızda mükemmel bir bağ var ikinizin. Sizden kopamıyor olduğunu ve sizinle samimi bir ilişkiyi sürdürüyor olduğunu söylüyor kendisi. Tabii ki sizin beklentiniz evlilik yönünde. Bu ilişkiyi evliliğe taşımak yönünde. Sadece şunu söyleyeceğim tırnak içinde, bazılarınızın arasında engeller var. Ve bu engeller irili ufaklı olsa da kiminiz aşacaksınız, kiminiz belki aşmakta biraz daha zorlanacaksınız ama en nihayetinde sabreden derviş muradına ermiş derler. Tabii bu aralar ayrı olabilirsiniz, yıkım yaşamış olabilirsiniz, engellerden ziyade aranızda bazı sorunlar olabilir. Bu sorunlarla alakalı da bir çözüm yolu bulacaksınız. Yani evlilik sorduğum bu açılımda önce ikilinin şahsi problemleri var. Bu problemleri bir halletsinler bakalım. Ondan sonra evliliğe bu durumun gitmesi zaten mümkün dedi. Bir taraftan da ne gibi engelleri var dediğimde üçüncü kişi engelleri olanlar var. Onların işleri biraz daha çetrefilli, biraz daha hani kolay olmayabilir bu engellerden arınma durumları. Ama onun dışında daha basit engeller ortadan kalkacak görünüyor. Küsler barışacak ve sevgiyle, aşkla size duygusunu ifade edecek görünüyor. Sizi seviyor, sizinle olmak istiyor, sizinle evlenmek de istiyor. Önemli olan buydu aslında temelde. Evet, o sizinle evlenmek istiyor. Evlilik yolunuz kapalı değil. Sadece o diğer ciddi engeli olan kişilerle alakalı biraz daha zaman dedi kartlarımız. Ve şimdilik gördüklerim bunlar. Her birinize iyilikler diliyorum. Beni seviyorsanız beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Beğenmeseniz de olur. Aşkla.